Merhaba arkadaşlar, Sosyal Vadi'ye hoş geldiniz. Ben Hasan Hoca. MEB Türkiye Geneli Deneme Sınavı 1 TYT tarih sorularıyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu deneme sınavı soruları ÖSYM'nin şimdiye kadar sorduğu sorular baz alınarak hazırlanmıştır ve kazanımlara uygun olarak hazırlanmıştır. Bu nedenle arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nı önemsemelisiniz. Çünkü Milli Eğitim bu soruları hazırlarken kazanımlara bağlı olarak hazırlıyor. ÖSYM de bu soruları hazırlarken MEB kazanımlarına dikkate alarak hazırlıyor. Bu nedenle bu sorulara ayrı önem vermelisiniz. Bakın sorulara dikkat ederseniz soruların büyük bölümünün yoruma dayalı olduğunu görüyoruz. TYT tarih sorularını çözerken özellikle parça içinde işinize yarayacak kısımları yuvarlak içine almanız, şıklarda veya öncüllerde verilen bilgileri kolayca fark etmenizi sağlayacak. Arkadaşlar önceki videolarda söylediğim gibi videoyu ilk önce durdurun, soruları kendiniz çözün, ardından çözümünü dinleyin. Hem bu şekilde kendinizi test etmiş olursunuz. Doğru yanlışlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Şimdi hazırsanız MEB Türkiye Geneli Deneme Sınavı 1 TYT tarih soruları çözümüne başlayalım. Soru 1. Çin kaynaklarına göre Köktürk Kağan'ı büyük kurultay topladı. Orada Aşina Hanedanı'nın üyeleri, boy beyleri ve komutanlar bir araya geldi. Beylerin görüşleri dinlendi ve tartışıldı. Sonunda Kağan'ın nihai kararıyla vergi miktarları belirlendi, askeri seferler planlandı ve yargı işleri düzenlendi. Bu kararlar tüm Göktürk boylarına gönderildi. Bu bilgiye göre Göktürklerle ilgili bir oligarşik yönetim sisteminin olduğu, 2. Mutlak bir egemenlik anlayışının olduğu, 3. Çin ile diplomatik ilişkilerin geliştiği yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar bu tarz sorularda ne yapıyoruz? Paragrafı okurken özellikle bizi sorunun cevabına götürecek belli başlı cümleleri yuvarlak içine almamız gerekiyor. Bunu önceki soru çözümlerinde de söylemiştim. Bakın parçaya baktığımızda Kağan'ın nihai kararıyla vergi miktarlarının belirlendiği, askeri seferlerin planlandığı ve yargı işlerinin düzenlendiğini görüyoruz. Buradan mutlak bir egemenlik anlayışının olduğunu anlayabiliriz. Bu nedenle arkadaşlar şıklarda mutlaka 2 olmak zorunda. Bir numaraya baktığımızda bakın oligarşik yönetim sistemi diyor. Oligarşik yönetim sistemi yönetimde bir grubun, soylular veya bir zümrenin etkin olduğu yönetim şekli. Bakın parçada oligarşik yönetim olduğuna dair herhangi bir ibare geçmediği gibi nihai kararın Kağan'ın kararıyla verildiğinden monarşiyle yönetildiğini, egemenlik anlayışının monarşiye dayandığını görebiliyoruz. Bu nedenle arkadaşlar parçada bir numara yani oligarşik yönetim sistemi olduğu söylenemez. Bunu eliyoruz. 2 numara mutlaka var dedik. 3. Çin ile diplomatik ilişkilerin geliştiği. Arkadaşlar parçada bize sadece Çin kaynaklarında Köktürk Kağan'ın kurultayı topladığı ve vergi miktarlarını belirlediği, askeri seferleri düzenlediği ve yargı işlerini düzenlediğinden bahsediyor. Yani parçada Çin ile yapılmış herhangi bir anlaşma ve sözleşmeden bahsetmiyor. Bu nedenle diplomatik ilişkilerin olduğu söylenemez. Yani parçadan bu bilgiye ulaşamayız. Bu nedenle cevabımız 2 numaranın olduğu Bursa olacak. Soru 2. Çok uluslu bir yapıya sahip olan Gazneli Devleti'nin çöküş süreci 11. yüzyılın ilk yarısından başlamış ve çeşitli faktörlerin etkisiyle gerçekleşmiştir. 1040 yılında Dandanakan Savaşı'nda Selçuklularla karşılaşan ve ağır bir yenilgi alan Gazneliler Horasan bölgesindeki hakimiyetlerini kaybetmişlerdir. Bu yenilgiden sonra devlet sadece Afganistan ve Hindistan'daki topraklarında varlığını sürdürmeye çalışmıştır. Ancak hanedan üyeleri arasındaki taht kavgaları ve iç çekişmeler devleti daha da zayıflatmıştır. Son dönemlerinde Gurluların saldırıları karşısında direnemedikleri için 1186 yılında tamamen yıkılmışlardır. Buna göre Gazneli Devleti'nin yıkılış nedenlerine ilişkin aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Selçuklu baskısı. Arkadaşlar parçaya baktığımızda bakın 1040 yılında Dandanakan Savaşı'nda Selçuklularla karşılaşan ve ağır bir yenilgi alan Gazneliler ifadesi var. Burada bakın Selçukluların baskısı altında kaldıklarını görüyoruz. Bu yıkılış nedenleri arasında sayılabilir. Çünkü bu savaştan sonra Gazneliler yıkılış sürecine girmiştir. Ve iç siyasi karışıklıklar. Bakın parçada hanedan üyeleri arasındaki taht kavgaları ve iç çekişmelerden bahsetmiş. Bu nedenle B şıkkı da söylenebilir. C. Askeri gücünün zayıflaması. Bakın parçada Dandanakan Savaşı'yla ağır bir yenilgi aldığından ve yine Gurluların saldırıları karşısında direnemediklerinden bahsetmiş. Bu bilgilere göre askeri gücünün zayıf olduğunu söyleyebiliriz. D. Demografik yapısı. Arkadaşlar her ne kadar parçada çok uluslu bir yapıya sahip olduğundan bahsetmiş olsa da bu özelliği Gaznelerin yıkılışına neden olmamıştır arkadaşlar. Çünkü parçada bununla ilgili hangi bir ifade bize verilmemiş. Bu nedenle cevabımız Denizli olacak. Bakın parçada Gaznelilerin Gurluların saldırıları karşısında direnemediklerinden bahsediyor. E şıkkı da söylenebilir. Cevap Denizli olacak. Soru 3. 23 Aralık 1876'da ilan edilen Kanuni Esasi ile başlayan 1. Meşrutiyet dönemi Osmanlı tarihinde parlamenter sisteme geçişin ilk denemesi oldu. Meclis-i Mebusan'da Türk, Rum, Ermeni, Arap, Arnavut, Bulgar ve diğer milletlerden mebuslar yer aldı. Ancak bu çok uluslu parlamentoda ciddi sorunlar yaşandı. Mebuslar arasında ortak bir anlayış yoktu. Parlamenter usulleri bilmiyorlardı ve çoğu zaman etnik çıkarlarını ön planda tutuyorlardı. Ayrıca padişah ile meclis arasında yetki paylaşımı konusunda belirsizlikler vardı. Özellikle Mithat Paşa'nın liderliğindeki muhalefetin güçlenmesi ve parlamentonun artan eleştirilerden sonra 2. Abdülhamit 14 Şubat 1878'de meclisi süresiz tatil etti. Birinci Meşrutiyet'in sadece 11 ay sürmesi Osmanlı toplumunda anayasal monarşi deneyiminin ve demokrasi kültürünün henüz olgunlaşmadığını gösterdi. Buna göre demokrasinin yerleşmesi için aşağıdaki unsurlardan hangisinin öncelikle gerçekleşmesi beklenir? A. Askeri yapının güçlü olması. Arkadaşlar parçaya baktığımızda demokrasi kültürünün yerleşmesi için askeri yapının güçlü olmasından bahsedilmemiş. A şıkkını eliyoruz. B. Siyasi ve kültürel açıdan ortak birikiminin olması. Bakın arkadaşlar parçaya baktığımızda mebuslar arasında ortak bir anlayışının olmaması, Parlamenter usulleri bilmemeleri ve etnik çıkarlarını ön planda tutmalarından bahsediyor. Buradan mebuslar arasında siyasi ve kültürel açıdan ortak birikiminin olmadığını, bu nedenle demokrasinin yerleşmesi için siyasi ve kültürel açıdan ortak birikiminin olması gerektiğini çıkarabiliriz. Bu nedenle cevabımız Bursa olacak. C. Demokrasisi gelişmiş devletlerin desteğinin sağlanması. Herhangi bir devletin desteğinden bahsetmiyor. C şıkkını eledik. D. Güçlü bir ekonomik yapıya, yine yukarıda hem askeri hem de ekonomik yapıdan bahsedilmemiş. Yani demokrasinin gelişmesi için güçlü bir ekonomik yapı ve askeri yapıdan bahsedilmiyor. D şıkkını eledik. E. Teknolojik üstünlüğe sahip olunması. Yine parçada demokrasinin yerleşmesi için teknolojik üstünlüğe sahip olması gerektiğinden bahsedilmemiştir. Özellikle siyasi ve kültürel açıdan ortak birikimin olması vurgulanmış. Yukarıda yaşanan sorunlardan demokrasinin yerleşmesi için siyasi ve kültürel açıdan ortak birikimin olması gerektiği kanaatine varabiliyoruz. Cevap Bursa. Soru 4. 30 Ekim 1918'de imzalanan Mondros Mütarekesi'nden birkaç gün önce İttihat ve Terakki lideri Talat Paşa şu değerlendirmeyi yapmıştı. Almanya'nın mağlubiyeti kesin görünüyor. Artık savaşa devam etmek mümkün değil. Ancak mütareke şartlarının ne kadar ağır olacağını tahmin ediyorum. İtilaf devletleri bizi tamamen parçalamak isteyecekler. Bu durumda ülkenin geleceği için endişeliyim. Mütarekeyi imzalamak zorunda kalacağız. Ama bunun geçici olduğunu unutmamalıyız. Türk milleti bu badireyi de atlatacaktır. Talat Paşa'nın bu sözleri Osmanlı yöneticilerinin mütareke öncesindeki karamsarlığını ve aynı zamanda gelecek hakkındaki umudunu yansıtıyordu. Nitekim mütarekenin imzalanmasından sonra yaşanan işgaller ve dayatılan şartlar Talat Paşa'nın öngörülerini doğrular nitelikteydi. Buna göre Talat Paşa'nın değerlendirmelerinden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. İtilaf devletlerinin mütareke şartlarını belirleyeceğine. Arkadaşlar parçaya baktığımızda İtilaf devletleri bizi tamamen parçalamak isteyecekler diyor. Yani Talat Paşa Mondros Mütarekesi'nden önce mütarekede İtilaf devletlerinin belirleyici olduğunu vurgulamak istemiş bu cümleyle. A şıkkına ulaşılabilir. B. Osmanlı Devleti'nin savaşa devam etmesinin imkansız olduğuna. Bakın yine parçada Almanya'nın mağlubiyeti kesin görünüyor. Artık savaşa devam etmek mümkün değil ifadesinden B şıkkına ulaşılabiliyor. C. İtilaf devletlerinin Osmanlı Devleti üzerindeki emellerini gerçekleştirmek istediğine, zaten parçada ne diyor? Bizi parçalamak isteyecekler diyor. Bu cümleden Osmanlı Devleti üzerindeki emellerini gerçekleştirmek istediklerine ulaşabiliriz. D. Osmanlı Devleti'nin mütarekeyi imzalamaktan başka çaresi olmadığına, bakın parçada Almanya'nın mağlubiyetinin kesin olarak göründüğü, artık savaşa devam etmenin mümkün olmadığı ifade edilmiş. Buradan Osmanlı Devleti'nin mütarekeyi imzalamaktan başka çaresinin kalmadığına ulaşabiliyoruz. E. Mütareke şartlarının müzakereler sonucunda taraflarca belirleneceğine, arkadaşlar parçaya baktığımızda bakın mütarekeyi imzalamak zorunda kalacağız ama bunun geçici olduğunu unutmamalıyız diyor. Yani burada arkadaşlar imzalamak zorunda olması ve mütarekenin imzalanmasından sonra yaşanan işgaller ve dayatılan şartlar Anlaşmanın müzakereler sonucunda taraflarca belirlenmediğini gösteriyor. Bu nedenle cevabımız E şıkkı olacak. Soru 5. Saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı Devleti hukuken sona erdi. Halifelik makamı siyasi yetkilerinden arındırılarak Osmanlı Hanedanı'nda bırakıldı. Milli iradeyi esas alan TBMM, Türk milletinin yegane temsilcisi oldu. 1. TBMM'nin gerçekleştirdiği tek inkılap olan saltanatın kaldırılmasıyla yönetimde milli egemenlik hakim kılınarak demokratikleşme adına önemli bir adım atıldı. Buna göre milli egemenliğin yerleşmesine zemin hazırlayan bu değişikliğin Atatürk'ün 1 cumhuriyetçilik, 2 halkçılık, 3 laiklik, 4 milliyetçilik, 5 devletçilik ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilişkili olduğu söylenebilir? Arkadaşlar cumhuriyetçilik, halkın yönetimde etkili olduğu, yöneticilerin seçimle belirlendiği, milli egemenliği esas alan bir yönetim şeklidir. Bakın parçada saltanatın kaldırıldığından, halifelik makamının siyasi yetkilerden arındırıldığından, milli iradenin esas alındığından ve yönetimde milli egemenliğin hakim kılınarak demokratikleşme adına önemli bir adım atıldığından bahsediyor. Tüm verilen bu ifadeler bizi cumhuriyetçiliğe götürüyor. Bu nedenle cevap A şıkkı olacak. Halkçılık olamaz. Neden halkçılık olamaz? Halkçılık hiçbir gruba, zümreye, sınıfa ayrıcalık verilmemesini öngören, eşitlik ve adalete önem veren, sosyal devlet anlayışını mümkün kılan, halkın refah seviyesini yükseltmeye çalışan bir ilkedir. Bu nedenle B şıkkını eliyoruz. Laiklik, hukuk kurallarının dine dayandırılmaması, din ve vicdan özgürlüğü, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasını öngörüyor. Her ne kadar halifelik makamının siyasi yetkilerinden arındırılmasından bahsetse de bakın 1. TBMM'nin milli egemenliği esas alması, milli iradeyi gerçekleştirmesi, saltanatı kaldırması bizi daha çok cumhuriyetçiliğe götürüyor. C şıkkını da eledik. 4 milliyetçilik. Milliyetçilik arkadaşlar ülkesi için çalışmak, vatanın kurtarılması için çalışmak, ülkü birliği, dil birliği, tarih birliği gibi durumları ifade eder. Parçada doğrudan milliyetçilikle ilgili ifadeler. Bu nedenle milliyetçiliği de eliyoruz. E devletçilik. Devletçilik ekonomik yatırımların devlet tarafından gerçekleştirilmesini, fakat bunu yaparken özel girişimciyi de desteklemeyi öngören bir ekonomi modelidir. Parçada bununla ilgili bir ifadeye yer verilmemiş. Bu nedenle cevap A şıkkı olacak. Arkadaşlar böylece MEB Türkiye Geneli Deneme Sınavı TYT tarih sorularının çözümünü bitirdik. Doğru yanlışlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.